Şimdi öğretmenlere Zoom üzerinden ders anlatan veli ve öğrenciler için Zoom'la ilgili ufak bilgi vereceğim. Bunu cep telefonu üzerinden yapacağım. Bir Android işlemcili cep telefonundan yapacağım. iPhone ve bilgisayar üzerinden de benzer biçimlerde yapabiliyorsunuz. Önce bir Play Store'a girelim. Orada Zoom uygulamasını bulalım ve yükleyelim. Zoom yüklendi. Buradan aç diyebilirsiniz ya da uygulamaların menüsünden açabilirsiniz. Açıldığı zaman 4 tane seçenek çıkıyor. Bunlardan bizim için önemli olan şu kırmızı ve mavi join olan, yani bağlantı olan. Öğretmenimizin dersine bağlanacağımız için join diyoruz. Buraya onun göndermiş olduğu toplantı ID'sini giriyorsunuz. Şifre sorarsa şifre giriyorsunuz ve bağlan dediğiniz zaman, join meeting dediği zaman, şimdi bir şey yazmıyorum. Bağlanıyorsunuz. Bu işlem bu kadar basit. Toplantıya girdiğiniz zaman bazı menülerde işaretler var, düğmeler var. Onlar da işte sesinizi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Tabi yöneticinin müdahaleleri de olabilir. Sizi tamamen toplantıda susturabilir falan, bu tip şeyler olabilir. Onlara dikkat ederek Zoom'un konuşmaya devam ediyorsunuz. Bir şeyi var, jargonu var Zoom'un. Eğer kendiniz bir toplantı açmak istiyorsanız New Meeting'e giriyorsunuz. Burada şu PMI seçeneğinin açık olması lazım ki bu şu numaranın sabit olması için hep aynı, yani üst üste her hafta belli günlerde toplantı açacağınız için aynı toplantı numarasına girmeleri gerektiğinden dolayı start a meeting dediğiniz zaman toplantı açılır. Size bir de toplantı bilgilerini paylaşma yöntemini göstereceğim. Eğer öğretmeninizi ya da siz öğretmenseniz ya da toplantı açacaksanız meeting, ikinci menü, alttaki menülerden meeting'e giriyorsunuz. Burada edit'e basıyorsunuz. Edit'te password belirliyorsunuz. Ben okul olarak belirlemiştim daha önce. ID'niz de zaten hep çıkan ID. Bu send invitation denen zımbırtıda, düğmede bastığınız zaman anlayacaksınız zaten. Herhangi bir uygulama veya iletişim ortamından ID'nizi ve şifrenizi paylaşmanızı sağlıyor. Ya da işte kopyalayıp kendi istediğiniz bir yerden, en alttaki seçenek kopyalama, WhatsApp'tan veya ona benzer bir yerden paylaşabilirsiniz. Bu kadar.